Evet, merhabalar. Aracımız Seat Leon 1.2 TSI 105 beygir. Yeni bir araç. Her türlü donanım mevcut. ABS, ESR, EBD. Araçtaki lastikler yeni. Zaten araç 6 aylık bir araç. 4 mevsim denilen bir lastik ama kışın hiçbir halta yaramıyor. 4 mevsim diye bir şey yok o yüzden. Lastiğe dokunduğunuzda kışın zaten üstünün tahta gibi olduğunu anlıyorsunuz. Semsert. Yani araç şu an bulunduğumuz yerde hava sıcaklığı -1. Araç bu rampada çıkamıyor. Selçuk arkadaşımız deneyecek çıkmayı. Yavaş yavaş deneyelim bir. Gördüğünüz gibi olduğu yerde dönüyor. Ne yaparsanız yapın yani. Ki burada şu an o kadar aşırı bir buzlanma, aşırı bir kar da yok. Ancak kar çorabı dediğimiz olayı deneyeceğiz şimdi. Kilidi açar mısın? Kapının kilidini. Şimdi şöyle daha önce kullandık tabi, biraz yıprandı. Şöyle kar çorabı denilen bir olay var. Gördüğünüz gibi lastikli.
Geleyim mi?
Bunu aracımızın lastiklerine geçireceğiz. Sen yok, bekle.
Geleyim mi?
Şöyle ön yüzünü. Lastiği bu tarafa çevirebilir misin? Sağa doğru. Şimdi bu işlemi şu şekilde gerçekleştireceğiz. Aslında takmak çok kolay ama hava soğuk, ellerim üşüyor. O sebepten ötürü biraz zorlanıyorum tabii. Selçuk, bir yardıma gelebilir misin?
Tabii.
Normalde tek kişi takılabiliyor ancak hava soğuk, artık ellerim üşümüş, yorulduk da iki kişi çok daha rahat oluyor.
Tamam, arkaya at.
Hafifçe öbürüne de bir saniye, öbürüne de takalım. Aynı şekilde lastiği çevir.
Ben telefon çekiyor galiba ya. Böyle.
Çünkü bu şekilde, evet. Lastiği çevir istiyorsan daha rahat. Bak. Çok gerdirme.
Çek. Çek sen.
Çekler kalmadı. Sen biraz şimdi arabayı aşağı.
Sen de o taraftan şuraya arkaya doğru at.
Hafif hafif git, ben sana söyleyeceğim. Hafif hafif git. Peki bir saniye. Bunu sen niye geçiremedik?
Hafif hafif gider misin azıcık? Git git git. Hafif hafif git. Git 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 git. Yavaş yavaş git. Git git iyice otursun. Tamam, bir saniye öbür tarafta takıl. Çok hafif aşağı doğru gider misin? Dur bekle yavaş. Hafifçe git. Bir saniye. Bekle. Hafif gider misin? Hafif. Hafif hafif git. Evet, şimdi bir kalkış denemesi yapacağız. Şimdi kalk bakalım. Gördüğünüz üzere hiç zorla. Evet, aracımız az önce gördüğünüz rampada gidememişti. Ancak şu anda sert bir kalkışta yapsanız fark etmeksizin araç pati bile çekmeden çok hafif pati çekiyor. Ancak hemen yol alabiliyor. Biraz ilerleyelim. Hızlı basalım bakalım. Gördüğünüz gibi araç durmadan gidiyor. Frenleme mesafesi de çok iyi. Yani zincir takmayla uğraşmanıza, aracınızın elektronik aksamlarına zarar vermenize hem de yorulmanıza gerek yok. Çok uygun maliyete bu işi yapabilirsiniz.